Alışveriş bağımlılığı günümüz modern toplumunda dijital fırsatların da çoğalmasıyla beraber giderek artan bir sorun haline gelmiştir. Kompulsif satın alma olarak da bilinen bu bozukluk kişinin hayatında psikolojik, sosyal ve maddi birçok soruna yol açar. Alışveriş bağımlısı bir kişi kendini alışveriş yapmaktan ve hatta alışverişi düşünmekten alıkoyamaz. Bu duruma sahip bazı kişiler belirli kategorilerde alışveriş yaparken örneğin yiyecek, örneğin teknoloji ya da giysi, kıyafet, kozmetik gibi belirli ürünleri, belirli kategorileri tercih ederken bir kısım alışveriş bağımlısı kategoriden bağımsız satın almayı tercih etmektedir. Bu bozukluğun obsesif kompulsif bozuklukla karışma olasılığı çok fazladır. Dolayısıyla bozukluğun teşhisinin bir ruh sağlığı uzmanı tarafından yapılması gereklidir. Kompulsif satın alma bozukluğu D S M beşte tanınmamakla beraber diğer ruhsal bozukluklar kadar kişinin hayatında yıpratıcı etkiler bırakacak bir bağımlılık türüdür. Ara sıra alışveriş yapmak keyiflidir fakat söz konusu alışveriş bağımlılığı, yani kompulsif bir şekilde satın alma olduğunda bu bağımlılık geliştiren bir davranıştır. Kişi bir döngüye girer, bu döngüden kendini çıkartamaz. Daha sonra yapmış olduğu aşırı alışverişten dolayı yoğun bir suçluluk ve utanma hissi duyar. Alışveriş bağımlılığı, kaygı, depresyon ve diğer bir takım dürtü bozukluklarıyla da örtüşebilen bir bozukluktur. Kompulsif alışveriş yapan kişiler genelde bu durumu saklamayı tercih ederler. Yaptıkları alışverişi saklarlar, arabaların bagajlarında saklayabilirler, farklı yerlere gönderebilirler. Sadece bu alışverişi yapmak için ek kartlar çıkartabilirler. Dolayısıyla kişi aslında biraz da yaptığı bu davranıştan utandığı için eğilimi gizleme eğilimindedir. Şimdi gelin alışveriş bağımlılığını, yani kompulsif satın almanın nedenlerine bakalım. Aslına bakarsanız kişiyi alışveriş bağımlısı olmaya iten sebepler birden fazla. Bunların başında tabii ki duygusal sebepler geliyor. Bir şekilde strese tahammül edemeyen, hayatında zorluk yaşayan bir kişi kendini alışverişe adeta adayabiliyor. Benzer bir şekilde gene yalnızlık yaşayan bir kişi yalnızlığını, yalnızlığın yol açtığı olumsuz duyguları alışveriş yaparak bir şekilde bertaraf etmeye çalışıyor. Bir diğer sebep özgüven, öz saygı durumları. Kişi alışveriş yaparak satın aldığı ürünlerle özgüvenini yükseltme çabası içine girebiliyor. Bir diğer faktör de popüler kültürdeki sosyal dayatmalar. İşte son çıkan bir telefonun sahibi olmak, son model bir e, Arabaya binebilmek, o dönem ne modaysa o kıyafetleri üstünde taşımak gibi toplumda var olmanın direttiği zorunluluklarla bu tür bir alışveriş döngüsüne ve bağımlılığına kişi girebiliyor. Son olarak genetik yatkınlık ve tabii ki modelleme bu bağımlılığın gelişmesinde bir hayli önemli rol oynuyor. Anne babasından alışverişi gören bir çocuk veya bir genç benzer bir şekilde ilerleyen zamanlarda alışveriş bağımlılığı geliştirebiliyor. Bir alışveriş bağımlısını nasıl tanımlarız diye bakarsak şunları sayabiliriz. Alışveriş bağımlısı bir kişi zihnini sürekli alışveriş yapmakla meşgul eder. İhtiyacı olsun olmasın, örneğin evde bir tane kotu var. Bu kottan birkaç tane almayı tercih edebilir. İşine yaramayan şeyleri de alabilir. Kullanmayacağı bir teknolojik alete yatırım yapabilir. Daha sonra bu aleti birine vermeyi tercih edebilir. İndirimleri takip eder ama indirimleri takip ederken aslında derdi bir şeyleri stoklamak değildir. Aldığı e, gereksiz şeyleri bir müddet sonra birileriyle paylaşabilir. Onun için bir alışveriş bağımlısı için varsa yoksa o ürünü satın almaktır. Satın alma esnasında fiyata da pek bakmaz. Tek yapmak istediği o aksiyonu gerçekleştirmektir. Bir alışveriş bağımlısının stoklayan bir bireyden farkı, kişi aldığı pahalı ürünleri bir şekilde rasyonelleştirmeye çalışır. Aslında utanıyordur, suçluluk duyuyordur, pişmanlık hissediyordur. Bundan dolayı bir yandan rasyonelleştirirken bir kısım alışveriş bağımlısı da tamamen yalana ve aldatmaya yönelir. Yaptığı alışverişi gizler. Sadece gizli alışverişlerini yapmak için ayrı bir kredi kartı çıkartabilir. Kredi çekebilir. Borç içinde olmasına rağmen daha da fazla borçlanarak e, alışverişlerini kesintisiz yapmaya devam eder. Ve bunun sonunda da gelen duygu aslında bellidir. Yoğun bir suçluluk, yoğun bir pişmanlık duygusu yaşar kişi. Gelin görün ki bütün bu suçluluğa, pişmanlığa rağmen kişi aslında yaptığı şeyin yanlış olduğunun farkındadır. Tıpkı her bağımlılıkta olduğu gibi bundan kurtulmak ister. Yaptığı alışverişin ne kadar mantıksız olduğunu sonrasında fark eder ama bir türlü davranışın önünü alamaz. Yine bağımlılıkta olduğu gibi zaman içerisinde alışverişin miktarı artar, sıklığı artar. İşte nasıl bir maddede bağımlı zaman içerisinde daha fazla o maddeyi alıyorsa aynı şekilde örneğin ayda bir başlayan bir alışveriş süreci haftada bire ve hatta bazen gündelik zorunlu alışverişe dönebilir. Yine bir bağımlılık olan alkol bağımlılığında kişi nasıl alkolü aldığında blackout dediğimiz kendinden geçme durumunu yaşıyorsa benzer bir şekilde alışveriş yapan kişi alışveriş yapma epizodu esnasında kendinden geçer. O sırada bireye sorduğunuzda ne alışveriş yaptığını, ne kadar para harcadığını Veya o alışverişle ne kadar süre geçirdiğini bilmez. Döngü bağımlılık gibi işler. Bu bozukluk kadınlarda daha sık görülmekle beraber aslında erkeklerde de kompulsif satın alma eğilimini bir hayli artan oranda, özellikle bu modern çağda dijital alışverişin bu kadar el altında olmasıyla beraber erkeklerde de bu bağımlılığın gün be gün arttığını görmekteyiz. Alışveriş bağımlılığı istifleme bozukluğuyla da örtüşen bir bozukluktur aslında. Her iki bozuklukta da kişi sonrasında yoğun bir utanç ve suçluluk duygusu yaşar. Her alışveriş bağımlısı istifleme yapmaz. Zaten bundan dolayıdır ki istifleme yapmayan bir alışveriş bağımlısı aldığı malzemeleri bir müddet sonra başkalarıyla paylaşabilir ya da sevdiklerine ya da yakınlarına dağıtabilir. Bu bozukluğun bir arada seyrettiği diğer bozukluklar şunlardır. Anksiyete bozukluğu, duygu durum bozukluğu, aşırı yeme bozukluğu, sınırda kişilik bozukluğu, histriyonik kişilik bozukluğu, diğer davranışsal bağımlılıklar ve dürtü kontrol bozuklukları. Stresle başa çıkmak için ya da hayatınızda yaşadığınız herhangi olumsuz bir durumda bu durumla baş etmek için sık sık alışveriş yapıyorsanız, bu alışverişleri yaparken kendinizi durdurmakta zorlanıyorsanız alışveriş alışkanlıklarınızı gözden geçirmenizi öneririm. Alışveriş bağımlılığı bilişsel davranışçı terapiye olumlu yanıt verir. Yani bir şekilde alışverişler kontrol altına alınabilir, azaltılabilir ve hatta tamamen kesilebilir. Bu aşamaya gelmeden, yani terapi aşamasına gelmeden önce bir kişi eğer alışveriş bağımlısı olduğunu düşünüyorsa neler yapabilir? Öncelikle önerim, alışveriş epizotlarınızın bir haritasını çıkarın. Ne zaman alışveriş yapıyorsunuz? Nerelerde alışveriş yapıyorsunuz? Günün hangi saatlerinde ya da haftanın hangi günlerinde alışveriş yapmaya meyillisiniz? Daha çok birileriyle beraberken mi alışveriş yapıyorsunuz, yalnızken mi alışveriş yapıyorsunuz? Bunları bilmek, dürtüyü kontrol altına almak için çok önemlidir. Yani tetikleyiciler bizim için çok çok önemlidir. Mali durumu takip etmek de bir diğer yardımcı unsurdur bu bozuklukla baş etmede. Nitekim alışveriş bağımlıları kendi alışverişlerinin yol açtığı zarardan habersizdirler. Anca sonrasında fark ederler. Mali durumlarıyla ilgili içgörüye sahip değildirler. Eğer bunu tek başınıza yapmak zorsa, işte bir takım hedefler koymak, sınırlar koymak, o zaman bir mali danışmandan veya bir yakınınızdan harcamalarınızla alakalı sizi kontrol etmesini isteyebilirsiniz. Alışveriş bağımlılığında mücadelede olmazsa olmazlardan biri de kart kullanımını kesmek. Gerçi nakit kullanımlarda da alışveriş bağımlılığına çok sık rastlıyoruz ama kredi kartıyla sanki bu alışverişler biraz daha az acılı olabiliyor ve kişi bunu fark etmiyor. Dolayısıyla belki sahip olduğunuz kredi kartlarını kesip atmak, bir iki tanesini acil durumlar için bulundurmak ve hatta o bulundurduğunuz kartları da kendinizde değil, sevdiğiniz bir veya güvendiğiniz bir yakınınıza teslim etmek bağımlılıkla savaşta önemli stratejilerden biri. Ben bir de alışveriş listesi yapılmasını öneriyorum. Bu listeye uymak, eğer bunda da zorluk yaşıyorsak o zaman bu alışverişi gene bir yakınınızın sizin için yapmasını istemek. Alışveriş bağımlılığında tetikleyici unsur dürtülerdir. Kişi dürtüye karşı koyamaz. O anda aklına bir şey gelir. Eğer online'sa işte bilgisayarın başına oturur ya da dışarıda bir yerdeyse koşa koşa o mağazaya gider. Böyle bir durumda ne istiyorsanız bu istediğinizi zihninize yazın ama erteleyin. Genelde erteleme işe yarar. Çünkü birçok dürtü bozukluğunda olduğu gibi beklemek dürtünün şiddetini azaltacaktır. O yüzden erteleme de yine bu bağımlılıkla baş etmede oldukça yarar sağlayacağınız bir davranış şeklidir. Alışveriş bağımlılığı çoğu zaman eğer can sıkıntısından ya da kendinizi iyi hissetmek için alışveriş yapıyorsanız o zaman bu zararlı davranışı faydalı olan başka bir hobiyle değiştirmenizi öneririm. Alışveriş bağımlılığının yerine koyacağınız başka bir hobi, spor olabilir, resim yapmak olabilir. Bazen arkadaşlarla dışarı çıkmak ve dışarıda oturup bir kahve içmek bile bu zararlı davranışın önünü almada etkin bir yöntem olacaktır. Ve son olarak aboneliklerinizi sonlandırın. Günümüzde özellikle online alışverişte sevdiğiniz markalar sizi listelerine alıyorlar ve bir şekilde sizi alışverişe teşvik ediyorlar. Bu abonelikleri sonlandırın. Varsa eğer bilgisayarınızda ya da akıllı telefonlarınızda ya da iPad'lerinizdeki alışveriş uygulamalarını muhakkak kaldırın. Alışveriş bağımlılığına baş etmede bir başka önemli strateji de budur. Davranışsal bağımlılıklar kişide çoğu zaman utanç duygusuna yol açtığı için birey bir şekilde bununla ilgili yardım almayı erteliyor. Dolayısıyla sorun hayatında bir döngü şeklinde devam ediyor. Bu videoyu izledikten sonra bahsettiğim semptomlar size tanıdık geliyorsa, alışveriş yapmayı durduramıyorsanız, bundan maddi ve manevi olumsuz bir şekilde etkilendiğinizi düşünüyorsanız daha fazla zarar görmemek için utanmayın ve yardım almaktan çekinmeyin.